Bir numara Fernando! Fernando!
Şu anda pasaport kontrolünde bekliyor Fernando Muslera. Sonrasında da soluğu Florya Metin Oktay tesislerinde alacak.
Mendoza, son anda Muslera. Kuru gol pozisyonu vurdu. Son anda Muslera.
Sahasına. Cenk kaleye doğru yolladı. Son anda Muslera.
İnanılmaz bir kurtarış. İnanılmaz bir kurtarış sevgili izleyiciler.
Vuruşu kullanıldı. Kafa, son anda Muslera.
14 yılın ardından kenara geliyor. Galatasaray formasıyla son kez. Eldivenlerini çıkarttı. Ve 25 numaralı formayı giyiyor Fernando Muslera. Hikaye bir Başakşehir maçında 25 numaralı Fernando Muslera formasıyla başlamıştı. Ve yine 25 numarayla bitiriyor Fernando Muslera bu hikayeyi. Muslera'nın oğlu Kaylaş yaptı anonsu. Fernando Muslera. Sadece bir kaleci değil, o Galatasaray tarihinin en unutulmaz isimlerinden biri. 14 yıl boyunca Galatasaray kalesini korudu. Bir nesil onunla büyüdü. Bir nesil sadece onu izledi. Her kurtarışı Galatasaray taraftarının yüreğine işledi. 19 kupa, sayısız anı ve bir ömür Galatasaray'la birlikte anılacak Fernando Muslera. Duygusal anlar Fernando Muslera Okan Buruk'la birlikte. Yeşil forması, kritik anlarda yaptığı kurtarışlar yıllarca Türk futboluna damga vurdu. Galatasaray'ın kalecisi Fernando Muslera. Son anda Muslera cümlesi sadece bir kurtarış anı değildi. Bir refleksin, bir istikrarın, bir liderliğin, bir kaptanlığın özeti oldu Galatasaray için.